İkinci kitabımız Vladimir Mayakovski'nin, büyük Sovyet şairi, aslında belki de modern Sovyet şiirinin kurucusu denebilir. Nazım Hikmet'in dostu ve Nazım Hikmet şiirini hem içerik olarak hem biçimsel olarak, biçim anlamda derinden etkilemiş şairlerden biri Mayakovski. Ne yazık ki çok genç yaşında hayatına son vererek dünyamızdan ayrılmış ve dünyamızdan ayrılmadan önce kendi kanıyla şöyle yazmış: Asırların sakalları ağarırken siz mutlu olun yeter demiş ama o günden beri de dünyaya pek de bir mutluluk gelmemiş efendim. Vladimir Mayakovski, bunu tanıtma ihtiyacı niye duydum derseniz, Abdullah Rıza Ergüven'in bir çalışması. Abdullah Rıza Ergüven son derece titiz bir insandı. Uzun yıllar yurt dışında yaşadı ve iki binde de aramızdan ayrıldı. Önemli bir çalışma, fakat bunun öncesinde tabii Mayakovski ile ilgili Türkçe'de çok yapıt var. Atol Behramoğlu'nun Vladimir Mayakovski'si var. Aydın Şimşek'in destek yayınlarından çıkmış, bir iki yıl önce çıkmış bir kitabı daha var. Bu da onlardan birisi. Efendim bu kitap Berfin Bahar yayınlarından çıkmış. Gürsel Korat'ın kitabı da Everest yayınlarından çıkmıştı. Dördüncüsü de yine Everest yayınlarından çıkmış efendim.